Zehracığım her şey için teşekkür ediyoruz. Bunlar da masadaki bardakların bir değişiği.
Evet aslanım, ben teşekkür ederim her şey için.
Bana benziyor.
Evet.
Basenleri var.
Aa.
<laughs> Kalçalı.
Yok öyle demeyelim.
İnce belli ama kalçalar var. <laughs> Ay ne güzel çay bardakları var ya.
Evet. Çok şık
Değişik
Evet.
duruyor, evet.
değişik. Ay hadi bir içelim şöyle, bir içimiz ısınsın.
Bu arada
İzleyicilerimiz de çaylarını kahvelerini koysun. Şimdi şahane bir düğün dinleyeceğiz. Bir aşk hikayesi dinleyeceğiz.
Aslanım şekeri de kesme şeker olarak getirmiş. Teşekkür ediyorum dikkate aldığı için.
Evet, maşa olarak da tırnaklarını kullandın
Tırnaklar.
Evet, onu kullandım
değil mi tatlım?
Aynen, çok hijyenik çünkü.
artık. <laughs>
İki uzun tırnaklı.
Ben kullanmıyorum o yüzden aslında şimdi.
Maşallah şekerli içiyor. Kullanmıyorsun. Sen şeker?
Ben kullanmıyorum aslanım.
Normalde kullanıyordum.
Kocan kullanıyor mu?
Yok, biz beraber bırakmıştık.
Ha, şekeri bıraktınız.
Evet.
Ne güzel ya vallahi iyi bir şey şekeri.
Ben kullanıyorum ama tırnaklarda.
Darısı başınıza diyelim.
Amin ya.
Peki eşinin ismi neydi?
Böyle.
Salih İsmail.
Salih'le nerede, nasıl tanıştın bir tanem?
Eşimle üniversitede tanıştık. Aynı sınıftaydık aslanım.
Nerede okudunuz üniversiteyi?
İstanbul'da okuduk aslanım.
Hı hı.
O buradan gelip gidiyordu. O şeyde kalıyordu. Yurtta kalıyordu. Ben kendi evimde kalıyordum o zaman ailemle.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
2020 senesiydi aslanım. Üniversite 1'de tanıştık. Zaten bizim okulumuz pandemiye denk geldi ve kapandı. Biz yani bir aylık falan bir böyle görüşme süreci yaşayabildik.
Oo. Sonra online'dan mı görüştünüz?
Online'dan görüştük. Zaten şehir dışı yasakları başladı. Biz görüşemedik bir yıla yakın.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilişkimiz devam etti.
Peki Aslan nereliydiniz? Sen Tokatlısın biliyorum.
Ben Tokat.
Eşin Sivaslıydı.
Sivaslı. Aynen.
Aileler nerede yaşıyor?
Benim ailem İstanbul'da yaşıyor. Eşimin ailesi de burada yaşıyor, Kocaeli'de.
Ha güzel.
Aynen.
Güzel buradalar yani.
Eşim burada doğup büyümüş zaten.
O zaman buradan Sivas'a ve Tokat'a selam gönderelim.
Evet, selam yollayalım.
Bu arada Sivas'a gitmedik, Tokat'a da gitmedik.
Öyle mi?
Türkiye'nin birçok yerine gitmek istiyorum değerli izleyenler. Aslı Hünel'le Gelin Evi olarak ekibimle birlikte çok isteriz sizlere konuk olmayı. Görmüş olduğunuz iletişim numaralarımızdan lütfen bize ulaşın. 50.000 TL ödülümüz var, altın kolye ödülümüz var ve her gün bir altın kazanma şansınız var. Bize katılın, birlikte yarışalım diyoruz ve sohbetimize devam edelim bir tane.
Eşinle ne kadardır birlikteydiniz?
Dördüncü yılımıza girdik sayılır kızlar. 3 yıllık bir sevgili sürecimiz oldu.
3 yıl.
Evet.
Ha, bayağı uzun.
Bayağı uzun.
Ne zaman evlenme teklifi aldın peki?
Ben evlenme teklifi almadım kızlar.
Hiç.
Hiç almadım aslında çünkü bizim Salih'le ilişkimizi benim babam öğrendi dolaylı yollardan ve istemedi yaşım küçük olduğu için.
Neden?
Kabul ettirene kadar da zaten bir süreç geçti.
Çok mu üzüldün sen o süreçte? Sesin titredi bunu anlatırken.
Üzüldüm tabii ki, evet. Üzüldüm tabii ki de sonuçta sevdiğim bir adamı ailem, babam istememişti.
Ama bir sebebi vardır.
Küçük olduğum için, tanımadığından değil yoksa.
Genelde bir şey söyleyeceğim. Bak ailelerin istemediği kişilerle sıkıntı oluyor sonradan.
Çok da sevdi. Evet.
Hakikaten keşke annemi dinleseydim, keşke babamı dinleseydim diyoruz ama sizde nasıl oldu? Güzel oldu sanki.
Biz de çok iyi oldu aslında. Babam, annem, ailem çok sevdi Salih'i.
Tanıyınca sevdi.
Zaten ben abimle tanıştırmıştım Salih'i daha önceden. O şekilde aslanım sonradan zaten kabullendirme süreci derken babam kabul ettiğinde direktmen biz söz yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Sözlendik. Ben zaten birazcık bekledim açıkçası. Hatta çalıştığım iş yerinde sürekli manikürlü gezerdim. Belki bir anda evlenme teklifi alırım falan diye.
Arkadaşlarım hala dalga geçiyor. Hala manikürlü geziyorsun diye.
Aa, Salih
Evet.
Söyleniyor musun peki bunun için?
evlilik teklifinde bulun.
Bazen şaka yapıyorum ama bence boşuna masraf yapmasına da gerek yoktu. Ben kabul ettim o şekilde.
Ha bir şey söyleyeceğim, bir masrafa gerek yok ki
Ama masraf değil ki, evet.
Yok aslanım.
ya.
Ya ben
Nezaketen de olsa hani bir şey olmadı mı? En azından bir yüzük takayım.
Yani ya da bir diz
dalga geçtim
Sahilde
çöker.
Şeyden önce falan.
sadece. Hani ilk yüzüklerimizi aldığında bana tek taş aldı.
dolaşırken bile yapabilir.
Ben sana evlenme teklif edemedim. Tek taş hediye almak istiyorum dedi. Tek taş hediye almıştı.
Ay bir şey söyleyeceğim. İlişki testinde damat Salih'le bir konuşayım ben. Burada milyonların huzurunda bir telefonda sana bir benimle evlenir misin dedirtelim mi?
Evet. Dedirtelim aslanım.
Ay kuzum benim, tamam tamam dedirteceğiz az sonra.
<laughs> Olur.
Evet.
Dedirttirelim aslanı.
Tuzlu kahve içirebildin mi? İçti mi hepsini?
İçti. Hepsini içti. Aslında ben bal katacaktım aslanım.
Helal olsun.
Hatta gelmeden önce eşim ve ailesi bir prova yaptık. Biz bal kattım ben videoda boşken ev.
Evet.
Sonra herkes şey dedi, bal katmışsın falan. Aslında ben tuz katmıştım. Kayınvalidem şey demişti, bir kere oluyor, içsin demişti.
Seni seni seni. <laughs> O da kaptı tabii ki eşine değil mi evlenirken tabii.
Evet, evet.
Burada nedir bu? İstemeye geldikleri mi?
Giriş, evet.
Bohça mı bu?
Yok, giriş bu aslanım.
Giriş.
Evet, yine bu söz kıyafetim benim.
Kapıdaki sensin.
Evet, benim.
Evet. Ne taktılar istemede sana?
Aslanım iki tane bilezik taktı kayınvalidem bana bu şekilde.
Hı hı. Şu burmaları.
Burmaları taktı.
Adana burması mıydı bu?
Bu
Bakayım.
Evet. Evet, onlar Adana.
evet.
Bayağı kalın. <laughs> İstemede takmış.
Aynen.
Helal olsun.
İstemedi, onları taktılar.
Maşallah. Maşallah. Peki sonra nişan ne zaman oldu?
Nişan da oldu aslında. Nişanımız aslında bizim sözden 3 ay sonra olacaktı aslında. Benim amcam vefat etti nişanımızın olduğu ay.
Aa, başın sağ olsun canım.
Bizim ilk kaybımız gibi diyebilirim.
Başın sağ olsun.
Yani bizim o yıl, evet öyle diyebilirim.
Ay canım. Aileden ilk kayıp. Covid'den mi kaybettin?
Hayır aslanım, kalp krizi geçirdi ani bir şekilde çalıştığı yerde. O bizim için birazcık kötü oldu.
Ay canım.
O yüzden biz erteledik, hiçbir şey düşünmedik bile.
Öyle mi?
Yine Ocak var.
Kuzenlerin var mı? Ay canım benim.
Benle eşit kuzenim vardı. O da birazcık zorlandı açıkçası. Çok zorlandı.
Zorlanmaz mı ya? Hiç kolay değil. Allah rahmet eylesin bir tane.
Sağ olun aslanım, mekan cennet.
Sonra nişanınız oldu herhalde.
Evet, Ocak'ta yaptık biz nişanımızı.
Ertelediniz.
Salonun kaç kişilikti?
Salonum kızlar 600 kişilikti ama 850 kişiye yakın kişi gelmişti açıkçası nişanıma.
Ne kadar ödediniz?
Çünkü 13.000 TL ödemiştik.
Elbiseni kiraladın mı?
Elbisemi kiraladım kızlar. O zaman 5.000 TL'ye kiralamıştım. Makyaj, işte araba süsü falan içindeydi.
Dahil.
Dahil, evet.
Çok uygun olmuş.
Şey, gelinlikçi mi karşılıyor bunu?
Evet, gelinlikçi karşılıyor. Bizim orada öyle kızlar. Bizim ailemin oturduğu semtte öyle genelde kuaförler.
Ha, çok iyi.
Evet.
Bu neresi?
Bu benim after partim aslanım. Arkadaşlarım bana sürpriz yapmışlardı bu şekilde.
Hı.
Biz arkadaşımızın evine oturmaya gitmiştik. Dediler ki hani bir kura çekelim, o gün şey yapalım. Renkli abur cuburlar alalım. Hani parti oluyordu ya, renk partisi o zamanlar.
Aha.
Bilerek bana pembe çektirmişler işte. Hepsine pembe yazıp.
Evet.
Pembe çektim.
Yalnız sen böyle nude tonlar sana yakışıyor değil mi?
Evet, öyle seviyorum.
Bu tonlar, evet senin rengin nude tonlar.
Bu şekilde bir bekarlığa veda yapmıştı arkadaşlarım bana. Bu da nikah aslanım.
Bu neresi?
Ben nikah için ayrıyetten diş çekimi yaptırdım. Elbisem falan.
Neredesiniz burada?
Burası Karaköy aslanım. Galata'nın orası.
Düğünde olmadı mı?
Bir şey söyleyeyim, çok güzel. Ben orada klip çektim.
Oldu. Öyle mi?
Harika bir yer.
Evet, ben çok seviyordum. Yaptırmak istedim açıkçası. Çok da uyguna bulmuştum o zaman çekim içinde.
Düğün içinde nikah olmadı o zaman.
Yaptırdım. Yok, olmadı benim. Benim ayrı oldu.
Bu elbisesini çeyizde gördük ya hani
Çünkü kıza... Evet, o
Evet, o elbise.
hatırlar.
elbisem kızlar.
Nikah elbisem demişti.
Çünkü benim bir çalışma sürecim vardı aslanım, uzun süreli.
Hı hı.
Oradan çıkışımı yapabilmem için önceden nikah yapmam gerekiyordu.
Aa, peki nikahla düğün arasında ne kadar zaman var?
17 Temmuz'da nikahım oldu. 30 Temmuz'da da düğünüm olmuştu aslanım.
Peki düğünden sonra mı bir eve geldiniz siz?
Evet.
Nikahtan sonra gelmiyorsunuz.
Gelmedik çünkü hazırlıklarımız vardı. Evimiz tam değildi.
Genelde gelinler bunu tercih ediyor.
Evet.
Bir ay, 2 ay, 3 ay önceden bile nikahını yapsa düğünü bekliyor.
Ay yok.
Evet.
Evet.
Yani bizim zaten 12-13 günlük bir süreçti. Zaten bir sürü hazırlık derken ve ailemle.
İyi yapmışsınız. Kına gecen nerede oldu?
Evet. Bunu biz kendi evimizin önünde yaptık aslında. Bizim evimizin önü bahçe gibi çok müsait, sokak şeklinde geçiyor.
Müsait.
Sarmaşıklar falan da var.
Ay ne güzel süslemişler.
Bayağı bir organizasyon tuttum ben. O şekilde.
Kıyafetini diktirdin mi?
Kıyafetim yok kızlar. 3 kıyafet giydim ben kınamda. Normal bir giriş kıyafeti kabarık giydim. Sonra bindallımı giydim. Bir de after için dar bir balık bir elbise tercih ettim.
Fiyatları neydi onların?
Kızlar 3 elbisem, gelinliğim, araba süsüm, yine 2 gün boyunca makyajım. Toplam 12.500 TL.
Vay vay, eteklere
Uygun.
Çok aşırı uygun.
bak.
Evet.
Evet.
Eteğin kabarıklığını görüyor musun?
Bayağı kabarıktı aslanım, evet.
Çok güzel. Kaç kişi oldunuz kına gecesinde?
Kına gecesi çok kalabalık oldu aslında. Bizim düğünümüz burada olduğu için çoğu akrabamız gelemem diye kınaya gelmişlerdi.
Hı hı. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi evinizin bahçesinde bir kına gecesi yaptınız. Totalde bu kına size kaça mal oldu?
Yemek de olmadı aslanım. Sadece kuru yemiş ikram ediliyor zaten kınada.
Evet.
Onu da erkek tarafı karşıladı. Ben sadece organizasyon tuttum. Onu da zaten 7.000 liraya falan tutmuştum o şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sadece işte çay ikramımız. Eve gelenlere, annem işten gelenlere yemek ikram etti yine.
Yani şöyle diyebiliriz. Tabii. Yani evinizin bahçesi varsa ya da bir para ödemediğiniz bir mekan varsa şu sıra kına gecenizi max 10.000 TL'ye halledebiliyorsunuz.
Evet, yani şu an daha yükseldi organizasyon aslında. Ben tanıdık diye daha da yükseldi aslında.
Daha da mı yükseldi ya? E sen şurada 3 aylıksın.
Ama benim tanıdığımdı ve ben çok önceden bunları planladım.
Evet.
Hı.
Ben kına için asla salon tutmayı düşünmedim çünkü.
Ben o kadar
Şimdi yapsak kaça mal olur?
Doğum, ben sordum mu doğum günü, sadece doğum günü organizasyonu bile çocuk için 6.000
evet.
Evet,
lira.
Evet aslanım, çok pahalı.
gerçekten çok pahalı.
Evet, her şeye zam.
Hani kına daha pahalıdır şu an eminim.
Evet.
Ay çok güzel. Düğüne gelelim şimdi.
Aslanım düğünde de benim bahtsızlıklarım bitmiyor herhalde diyelim.
Aa ne oldu?
Düğün günü ben hazırlandım, işte kuaföre gittim, dış çekim yapıldı, eve geliyordum tam. Telefon geldi, bizim bir rahatsız hastamız vardı, halam. Hastanede yatıyordu, onun vefat ettiğini öğrendik, evet.
Ne diyorsun? Düğün günü.
Düğün günü aslanım. Ben hani ne yapacağımı bilemedim çünkü ilk defa böyle bir şey yaşadık.
Ay canım benim.
Yani bizde bu sene böyle bir şey oldu. Benim kuzenim düğünü de bu şekilde iptal olduk.
Ah yavrum.
Babası kalp krizi geçirmişti.
Peki ne yaptınız? Hani o gün dernek kurulmuş, herkesin haberi var.
Ne yaptık? Evet.
Yani aynı gün hani 2-3 gün arada olsa ne yaptın?
İptal mi oldu?
Şey yaptık işte, babamlar toplaştılar bir yerde, ne yapalım edelim. Amcamlar, büyükler konuştular, dediler ki düğün de bizimdir, cenaze de bizimdir dediler ve evet her şey var.
İşte hayatta her şey var.
Herkes düğünüme geldi, Allah razı olsun. Sadece davul zurna bir hani şey olmadı.
Gelin alma töreni çok fazla olmadı. Sadece hani eşim daha sakin bir şekilde girildi eve.
Daha sakin. Hala neden vefat etti?
Aslanım bel fıtığı vardı. Bel fıtığı kırılmış. Köyde yaşıyordu.
Nasıl bel fıtığı patlamış.
Pardon, bel fıtığı değil. Birinde şey vardı. Platin vardı. Bel fıtığı platin kırılmış.
Belindeki platin kırılıyor.
Evet. Bundan sonra hasta oluyor işte. Takip etmiyor köyde. Oram buram ağrıyor diyor ama anlamıyorlar. Sonradan getirdiklerinde birazcık geçmişti.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Kaç yaşındaydı hala?
50 küsur yaşındaydı.
Çok genç yavrum
55 evet.
Başınız sağ olsun.
ya. Tabii ki mukadderat. Ama bu bence biraz da ihmal olmuş sanki.
Biraz öyle oldu aslanım. Evet. Bizim için de zor oldu birazcık.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun aslanım.
Kuzenlerim vardır mutlaka.
Var. Onlar büyükler, evliler çoğu zaten. Halam büyüktü.
Ha, iyi bari, iyi bari.
Evet.
Allah sabır versin. Başınız sağ olsun yavrum.
Sağ olun aslanım.
Evet, burada güvercin uçurdun galiba.
Evet, abim almıştı bana sabah erken saatlerde evimizden. Bu kendi kızı geldiğinde de yapmıştı.
Ay. Siz iki kardeş misiniz?
4 kardeşiz aslında ama ben abimle beraber daha yakınım. Yani onlar biraz küçük olduğu için diğer kardeşlerim.
Ne güzel. Evet.
Böyle bir şey yapmıştı abim. Evden çıkarken uçurduk biz bunu. Hani normal bir şekilde.
Çok güzel. Gelinliği de kapalı taşları var galiba, değil mi?
Evet. Evet aslanım.
Üzerinde inciler de var.
İşlemeli gibi, evet.
Evet.
Kiraladın mı?
Kiraladım. Kına takımımla beraber kiralamıştım. 4 kıyafet.
Bu düğünde böyle bir hediyelik dağıttın mı?
Düğünde dağıtmadım aslında aslanım. Kınada ben dağıtmayı düşünüyordum.
Hmm.
Toka dağıtacaktım.
Hani eskiden nikah şekerleri vardı ya, nikahta verilirdi.
Onu ben nikahta yaptım. Badem şekeri, nikah şekeri. Onları paketledim çok güzel bir şekilde.
Nikah kalabalık oldu mu senin nikahın?
Kalabalık oldu benim yine nikahım.
Ha.
Hafta cumartesi günü getirmiştim.
Çünkü genelde düğünde hediyeler hazırlanıyor. Çünkü nikahınız dışarıda yapılsa bile çok kalabalık olmuyor.
Hı hı.
Masalara bırakılıyor. Kaç kişi varsa ona göre.
Evet.
Mesela ben öyle yapmıştım. Dikkat ettiniz mi? Genelde şey diyor hani damat tarafını da düşünüyor, hassas davranıyor. Çok gereksiz harcamalara gerek yok diyor.
Aslında benim her beğendiğim oldu bugüne kadar. Mobilyam da olsun, gelinliğim de olsun.
İşte sen onu beğenmişsin de almışsın zaten.
Ama ben alırken mesela eşime çaktırmadan fiyatına bakardım. Bana şey derdi ilk girdiğimiz gelinlikçe, fiyat söylemek yok falan derdi.
Hmm.
Ben bilerek bakardım çaktırmadan.
Aslanım ben şuna karşıyım.
Çünkü onu zorlamak istemem.
Altın konusunda, eşya konusunda bazı kızlarımız böyle diretiyor ya, onu istiyorum, onu istiyorum diye. Borçla harçla evleniyorlar. Sonra evlendikten sonra çalışmak zorunda kalıyor.
Sıkıntılar başlıyor.
Kesinlikle bu defa huzursuzluk başlıyor aslanım.
Evet.
Ben buna karşıyım.
Ben onu istemem işte.
Yani evlendikten sonra da istedikleri bir şey olunca alınabilir. Altın da keza öyle, eşya da öyle.
Alabilirler.
Öyle.
Evet bir kere oluyor gerçekten öyle evet ama içine sindiyse zaten kiralık ya da satın alma bence ikisi de aynı kapıya çıkıyor.
Çok dert değil diyorsun.
Değil değil aslanım.
Yani o gelinliği bir daha nerede giyeceksin ki?
Ben satın almayı savunmadım. Ben de satın almadım zaten.
<laughs> Yok şey.
Diktirip kiralayabiliyoruz arkadaşlar.
Ben
Ama diyorsun ki sıfır bir gelinlik dikilsin.
Ha, evet, biz de az önce onu biz de anlatmıştık. Evet.
Yok, hayır. Demek istediğim şey yani pahalıdan kastım istediğini beğendiğinde onu düşünmemiş olmuyorsun.
Başka şeyler evet.
Sen onu beğendin.
onu beğendim zaten.
Onlar da onu anlayışla karşılıyor. Sen onu beğenmişsin, almışlar veya pahalıyı beğensen onu da anlayışla karşılarlardı.
Karşılarlardı zaten. Öyle şeyler değil.
Sen onu pahalı olduğu için değil, beğendiğin için alıyorsun çünkü.
Tabii ki de öyle ama ben yine de hani aldığım şeylerin fiyatına bakarım aslanım.
Peki ben
Bir de ben çok mağaza gezdim mesela gelinlik bakarken.
Hı hı.
Bazı semtlerde daha pahalı.
Hem fiyatı makul olsun hem içime sinsin dedin ve içine sineni aldın.
Evet. Evet öyle yaptım ve üzerime göre diktiler açıkçası. Hani öyle bir potluk veya hiçbir şey olmadı. Ben çok beğenmiştim gelinliğimi.
Evet, çok güzel, mutlu olman çok güzel.
Evet Aslanım.
Düğünde neler takıldı?
Aslanım düğünde benim ailem bu kelepçeyi taktı. Bir tane de beşi bir yerde, hatta altısı bir yerde bir kolye taktılar.
Hı hı.
Ben onu şu an bozdurdum.
Hı hı.
Birkaç tane daha bileziğim vardı benim. 8-9 tane bileziğim vardı.
Evet.
Araba aldım ben yakın zamanda.
Aa, çok güzel.
Onları bozdurdum. Şu an bunlar kaldı. Kayınvalidem de taktı. Bunları da kayınvalidem taktı yine.
Sağ olsunlar, harika.
8 tane.
Düğün takıları peki kimde kaldı düğünden sonra?
O şekilde. Düğün takıları bizde kaldı kızlar.
Almadılar.
Sadece nakit parayla salonun parasını ödedik biz orada. Geri kalan altınlarla da ben yine kendime bir şeyler yaptım, yatırım.
Ne kadar takı oldu peki?
Kızlar böyle 8 tane bileziğim oldu. Yine burmalarım vardı. Kelepçem vardı. Yani neredeyse 400 bine yakın bir şey vardı.
Peki salonun parasını ödemeyi sen mi teklif ettin, eşin mi?
Nakitleri falan. Ben teklif ettim açıkçası. Çünkü zaten biz bunları başta konuşarak şey yaptık.
Güzel düşünmüşsün.
Güzel.
Hani bu kadar buraya borcumuz var, bunu buraya yatıralım falan diye konuştuk.
Çok güzel aslanım.
Hı hı.
Öyle yaptık.
Güzel bir salonmuş yalnız, değil mi?
Evet.
Salon da güzel.
Evet. Burada.
Kaç kişilik demiştin?
Burası aslanım 600 kişilik. Yine bizim zaten düğünümüz çok kalabalık olmadı.
Hmm.
Cenazeden dolayı da. Gelen de gitti hemen.
Yani hemen.
Ne kadara tuttunuz peki?
Evet. O zaman 24 bindi kızlar.
Çok.
Çoktu evet.
Çok gerçekten.
Çok mu?
Ben de kına için kiralayacaktım ama 24
Bence uygun.
Çok değil.
binden aşağı yok.
Bursa'da şu an yani felaket durumda düğün salonları.
Evet.
Ama şey canım,
24'e müthiş tutmuşsunuz.
Bence de.
burası biraz daha böyle Kocaeli İstanbul'a göre daha naif bir semt ya, böyle sessiz sakin.
Evet.
Yani muhtemelen şu an salon
Ondan dolayı bence.
O yüzden söylüyorum.
araştırıyorum çünkü sünnetimiz var bu yaz.
Yemekli miydi?
Hayır.
Yemekli
Burası
Yok, yemekli değildi
miydi?
çok pahalı
kızlar.
Yemekli olsa
gerçekten.
Allah'tan yemekli de yapmamıştı, hepsi kalırdı.
zaten o fiyat evet tutamazdım.
Ay şimdi evlilik de zor yani.
Evet
Gerçekten.
Allah
aslanım, çok zor.
yeni evleneceklere hakikaten güç kuvvet versin. Şöyle balayı yapıldı mı?
Yapıldı aslanım. Biz Antalya'ya ve Fethiye'ye gittik.
Ne kadar harcadık? Kaç günde?
Antalya'da biz 4 gece 5 gün kaldık. Oraya ev kiralamıştık.
Hı hı.
Villa. Orada ne kadar harcadık? Eve 12 bin lira falan bir kira ücreti verdik.
Ay villa kiraladın, yemeğini içmeğini bir de orada pişirdin, dışarıda mı yaptın?
Ben yemek yapmayı çok seviyorum aslanım. Eşim de çok seviyor.
Evet.
Mutfağa girip kendisi pişirip bir de aperatif şeyler yaptık. Hani her gün böyle 3-4 çeşit yapmadık.
Hı hı.
Pizzaydı, şöyle dışarıda çıktık yemek yedik yine.
Evet.
Ama güzel geçti zaten.
Çok güzel.
Genelde de dışarıda kaldık. Fazla evde kalmamıştık.
Ah çok güzel.
Aslanım bir de biz eşimle İstanbul Boğazı'nda kanoya bindik.
İstanbul Boğazı'nda kano.
Evet aslanım.
Müthiş.
Ya.
Ya çok güzel.
Ne cesaret ya.
Ama ben asla binemezdim.
Evet aslanım, ben yüzme de bilmiyorum açıkçası.
Yok artık.
Evet. <laughs>
Kaç tane kano var?
Biz 4 arkadaş gittik. O şekilde bindik, kiraladık.
Ay korkmadın mı ya?
Birazcık ilk başta korktum zaten. Alıştırıyorlar, öğretiyorlar. Ondan sonra izin veriyorlar.
Eşin mi yapıyordu bu işi, bu sporu?
Yok aslanım. Yok, yapmıyordu.
<laughs>
Biz ilk defa o zaman gidelim dedik.
Ay cesarete bak.
Ben çok korkarım aslanım.
Yanınızda var mıydı?
Evet, yanımızda birileri vardı zaten.
Ben vapura binemiyorum daha ona gerçekten nasıl cesaret ettim?
Ve birazcık tehlikeli.
Yani.
Vapurlar geçtiği zaman seni bayağı
Evet.
Evet.
sallıyor.
Dalga olur. Ay
Evet.
Yüzmeyi bilmiyorsan büyük risk.
bir şey söyleyeyim. Cidden tehlikeli bir şey
Ama
Evet
Ve
yapmışsınız.
gerçekten.
yetkili biri varmış.
düğünümüzden de bir hafta önceydi aslanım.
Ben de görmemiştim.
Ben aslanım asla cesaret edemem, binemem de.
Evet peki. Aferin, cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum size.
Teşekkür ederim.